Evet, mekana giriş yaptık. Şu an her şey çok sakin. Ne oldu? Sen beni mi gördün? Sen beni mi gördün? Gel gel. Boncuk ne haber? Nasılsın? Hani Pamuk nerede? Pamuk nerede? Hadi gel bakalım gel. Pamuk yok, Müezza yok. Aha Pamuk da geldi. Pamuk, sen uyuyor muydun? Uy. Bak kardeşlere bak maşallah. Hadi gelin bakalım, hadi gelin. Hadi gelin hadi. Haydi. Hadi hoplayın. Aferin Pamuk. Aferin Boncuk. Hadi gelin bakalım. Hemen hiç kapatmadan. Müezza. Müezza nerede? Müezza. Bunlar küçük dursun. Bak. <laughs> İşte gördün mü? Bak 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 bak. Sevgiye bak, sevgiye. Sevgiye bakar mısın? Ay bu aslan da uzanmış. Seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum. E ben hangi birinizi ahtapot gibi kollarım olsa da. Hadi bakalım şimdi mama zamanı. Evet küçük beyler, iki kişilik fix menü. Hayır. Bak bak Boncuk sen buradan ye. Buradan. Hı. Afiyet şifa olsun. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz bize katkı sağlamış olursunuz. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.